Trabzonspor'un efsane kadrosunun uzun yıllar değişmez isimlerinin başında geliyordu. O efsane takıma ruhunu veren temel taşlardan biriydi. Trabzonspor'un Türk futboluna damga vurduğu yılların hepsinde kadrodaydı. Sessiz sakin kişiliği, futbolu temiz oynayan yapısıyla futbol severlerin gönlünde taht kuran bir isimdi Necati Özçağlayan. on beş Mayıs bin dokuz yüz elli üç tarihinde Trabzon'un meşhur Faroz Mahallesi'nde dünyaya geldi. Beş kardeşten ikincisiydi Necati Özçağlayan. İlkokulu Faroz Mahallesi'nde Cumhuriyet İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi Trabzon Lisesi'nde okudu. Futbol hayatına amatör olarak Arsin Fındık Spor'la başladı. Yaşı takım arkadaşlarına göre çok küçük olmasına rağmen iki sezon sonra takım kaptanı oldu. Ardından Yolspor'a transfer olan Necati, takımıyla birlikte hem Trabzon Amatör Şampiyonluğu yaşayacak hem de Türkiye Amatör Şampiyonası'nda ikincilik elde edecekti. Bir sezon sonra Trabzon'un amatör kulüplerinden Gençler Birliği Trabzon'da şampiyon olacak ve Necati'yi kadrosuna katarak Türkiye Amatör Şampiyonu olacaktı. Necati küçük yaşta olmasına rağmen şehirde adı duyulmaya başlamıştı. Lise ikinci sınıfa geldiğinde Trabzonspor ve eğitim hayatı arasında çok zor bir karar vermesi gerekecekti. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş iki sezonunda ikinci Lig'de oynayan Trabzonspor son haftaya eşit puanda girdiği P T T ile Ankara'da oynadığı maçı bir sıfır kaybediyor. Birinci Lig'e çıkamayan Trabzonspor'un yöneticileri ve ileri gelenleri başka şehirlerden futbolcu alacağımıza kendi öz evlatlarımızı takıma kazandırmanın daha doğru olacağını düşünüyorlardı. Böylece P T T mağlubiyeti Trabzonspor tarihinin dönüm noktası oluyordu. Karadeniz Fırtınası birinci Lig'deki ilk sezonunda ligi dokuzuncu sırada tamamladı. Ligi dokuzuncu sırada bitirmesine rağmen en az gol yiyen takımdı. Türkiye Kupası finali ve Başbakanlık Kupası finali oynadı. Bir kez düzenlenen Kıbrıs Barış Kupası'nı kazandı. Bir sonraki sezon İstanbul hakimiyetine son veren Fırtına ligde şampiyon oluyordu. Trabzonspor için artık Avrupa zamanı. Ligde şampiyon olan Trabzonspor, o zamanki adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası'nda ülkesini temsil edecekti. Tarihinde ilk Avrupa maçını İzlanda ekibi Akranes'le yapan Trabzonspor, her iki maçta da rakibini yenerek adını bir üst tura yazdırıyordu. Bir üst turda Trabzonspor'u dünya devi bir takım bekliyordu. O dönemler Trabzonspor'a bırakın gol atmayı, Trabzonspor'un yarı sahasını geçmek bile neredeyse imkansızdı. Şenol, Turgay, Necati, Kadir, Cemil savunma hattı rakiplerine adeta duvar örüyordu. Turgay Cemil bekleri geçirse bile savunmanın ortasında oynayan Kadir Necati ikilisi ataklara son veriyordu.
Necati on dört sezon boyunca Trabzonspor formasını terletti. beş yüzden fazla maça çıktı. Savunmada oynamasına rağmen futbolu temiz oynaması sayesinde sadece bir kırmızı kart gördü. O da Trabzonspor'daki ilk sezonunda. Sarı kart sayısı ise iki elin parmaklarını bile geçmeyecek sayıdaydı. Karadeniz Fırtınası dokuz sezonda altı birincilik, üç ikincilik elde etti. dokuz sezonluk bu dönemde neredeyse hep Fenerbahçe ile çekişti. Tam yedi sezon içeride ve dışarıda yirmi iki maç Fenerbahçe'ye yenilmeyen Fırtına rakibine büyük üstünlük sağladı. Dostluğun, rekabetin gölgesinde kalmadığı o dönemlerde oyuncular ve yöneticiler hep iç içeydi. Kısa zamanda büyük başarılar kazanan Trabzonspor'un oyuncuları aynı zamanda milli takımında uzun yıllar iskeletini oluşturuyordu. Necati de bu oyuncuların başında geliyordu. O dönemlerde takımlardan oyuncu almak çok zordu. Trabzonspor yönetimi de istemediği sürece hiçbir takım oyuncusunu transfer edemezdi. O dönem mevkisinin en iyi oyuncularından biri olan Necati'ye de transfer teklifleri geliyordu. Hiçbir oyuncuya verilmeyen ücret teklif edilmişti ama şehrine bağlılığı, takımına olan aşkı daha ağır basıyordu. Çok daha az ücrete takımında kalmayı tercih edecekti. Trabzonspor formasıyla beş yüzün üzerinde maça çıktı. Unutamadığı maçsa bir taneydi. on dört sezon boyunca Trabzonspor formasını terlettikten sonra artık futbolu bırakma zamanı gelmişti Necati Özçağlayan'ın. Çocuk yaşta Arsin Fındık Spor'la başlayan kariyerine on Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Galatasaray'la oynanan jübile maçında son verdi ama futboldan hiçbir zaman kopmadı. Necati Özçağlayan bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen altı tarihleri arasında Trabzonspor'da aralıksız on dört sezon forma giydi. Trabzonspor formasıyla altı birinci Lig şampiyonluğu, bir ikinci Lig şampiyonluğu, altı Cumhurbaşkanlığı Kupası, üç Başbakanlık Kupası, üç Türkiye Kupası ve bir Kıbrıs Barış Kupası kazandı. Gerek kişiliği, gerek sahadaki performansıyla gönüllerde taht kurdu. Ülke futbolunda mevkisinin en iyileri arasında gösterildi. Oynadığı dönemde milli takımın değişmez ismiydi. Paranın değil, şehrine bağlılığın, şehrinin takımına olan aşkının, yürekten oynamanın cevabıydı Necati Özçağlayan.